Bu olayın tüm tanıklarıyla ayrı şehirlerde ve farklı zamanlarda görüşme olanağım oldu. Hepsi de harfiyen aynı şeyi anlattı bana. Ben de aynı garip olayı olayın şahitlerinden birisinin ağzıyla size aktarıyorum. Babamız evimizden uzaktaydı. Evimizde sürekli bir tedirginlik ve huzursuzluk vardı. 7 kardeştik ve köy evimizde biz kızlar annemizle birlikte aynı odada uyuyorken abilerimiz yan odada uyuyordu. Ben o devirde 13 yaşındaydım. Evimizin odası beyaz kireçti. Geceleri korkmayalım diye bir gaz lambası kasık ateşte sürekli yanardı. Ancak duvarlar beyaz olduğundan az ışık da olsa odada her şey seçilebiliyordu. Ben iki kız kardeşimle yer yatağında yatıyordum. Annem divanda yatıyordu. Yatağa gireli birkaç saat olmasına rağmen ben uyuyamamıştım. Tavana bakıyordum. O sırada odamızın kapısı açıldı. İçeri kafasında şapkalı bir adam girdi. Bu şapka dediği şey örgü bere. Babamız evde olmadığı için dayım köyümüze gelerek sık sık bizde kalırdı. Yine geç vakitte dayım geldi diye düşündüm. Ardından adamın arkasından odaya bir kadın girdi. Adam önde, kadın arkada gaz lambamızın asılı olduğu durduğu duvara doğru yürüdüler. Adamda pantolon yerine aşağıdan iple bağlanmış bir kapri vardı. Kadın beyaz bir elbise giymişti. Siyah saçları beline kadar arkadan uzanıyordu. Hiç konuşmadılar ve lambanın yanında durdular. Her ikisi de bir süre lambanın fanusundan içeri baktılar. O anda her ikisinin de yüzünü net olarak gördüm. Bu kişileri tanımıyordum. Dayım olmadığını anladığımda çok korktum. Heyecandan dilim tutulmuştu. Ardından adam gaz lambasının ışığını biraz açtı. Her şeyi artık daha net seçebiliyordum. Işığı açtıktan sonra yine adam önde, kadın arkada yürüyerek odanın duvarlarından dışarı çıktılar. İşte o anda anne diyerek sessizce ağlamaya başladım. Annem hızla ellerimi tuttu. Korkma kızım, sen de gördün mü dedi. Olaya odada bulunan annem, ben ve ablam aynı anda şahit olmuştuk. Annem sonra bizi şöyle teskin etti. Kızlarım korkmayın. Bunlar bize zarar vermek için gelmedi. Hanemizin ışığını arttırdılar. Her şey daha iyi olacak. O gece korkuyla birbirimize sarılarak uyuduk. Annem o gaz lambasını korkudan bir daha söndüremedi. Onu yanık bir şekilde vitrinin üzerine koydu. Lamba orada kendi kendine gazı bitene kadar yandı. Lambayı söndürmemiz için de bize tembihte bulundu. Sanırım evimize gelenlerin açtığı ışığı söndürmeye korkmuştu. Bu olayı kimseyle paylaşmadık. Aile sırrımız olarak uzun süre içimizde yaşattık. Bu olayı olayın tanıklarına ayrı zaman ve mekanlarda sordum. Hepsi yaşanan bu olayı aynen teyit etti. Yaşları şu anda epey ilerlemiş bu sıradan kadınların aradan yıllar geçtikten sonra böyle bir hikaye uydurmalarının hiçbir anlamı olmayacağını kanaatini bende de oluştu. Hatta olayı duymuş olmama epey şaşırdılar. Sanırım birbirlerine çok iyi tembihlemiş olacaklar veya bu sır dolu olayı unutmak istemelerinden de kaynaklanıyor olabilir. Genelde olayı anlatışları yorumdan uzak, kısa ve özdü.
Bu tip olayı anlatanların heyecanla ballandırarak bezedikleri cümleler kurmadılar. Yaşandı bitti, üzerinde durmuyoruz havasındaydılar. Tüm bu izlenimlerin bana bu olayın gerçekliği konusunda daha da inandırıcı düşünmeme neden olmuştur.